Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Anime101 isimli sunumumuzun ikinci kısmıyla karşınızdayım. Animelerde temsilden bahsedeceğiz bugün. Genel olarak temsil hakkında konuşacağız. Ben Can Kıpçak, Ege Üniversitesi'nde son sınıf öğrencisiyim. Ve bu etkinliğin oluşumunda katkılarından ötürü Jikad Derneği'ne ve Japonya İstanbul Başkonsolosluğu'na teşekkürlerimi iletirim, teşekkürlerimi sunarım. このチャンスを与えてくれた在イスタンブール日本国総領事館にどうもありがとうございますし、今日はもう一度よろしくお願いいたします。そして始めましょう。Bugün arkadaşlar tanışma, sohbet, soru cevap ve kapanış şeklinde ilerleyeceğiz. Süremiz burada birazcık belirleyici. Eğer ki sunumumuz bittikten sonra sormak istediğiniz veyahut da katılım göstermek istediğiniz bir konu olursa lütfen çekinmeyin. Herkesin katılımı bizler için son derece değerli arkadaşlar. Ve tekrardan yokoso diyorum. Hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Can Kıpçak, Ege Üniversitesi'nde son sınıfta gazetecilik bölümünde öğrenciyim. Bu sene itibariyle mezun oluyorum ve aşağı yukarı bir yıldır YouTube sosyal medya platformunda Japonca videolar yapıyorum. Olabildiğince Japoncayı yerli kültürle birlikte harmanladığım videolar üretiyorum. Japonca ile şöyle bir alakam var. Ortaokul yıllarımdayken Nagasaki ve Hiroşima ile burada yaşanan facia ile ilgili birkaç roman okuma fırsatım olmuştu. Arkasındansa Japonya'ya ve Japon kültürüne olan ilgim gitgide arttı. Jikad Derneği'nde birkaç ay kurs aldıktan sonra elimden geldiğince evde kendi kendime Japonca öğrenimimi sürdürme fırsatım oldu. Günümüzde de buna devam ediyorum. Japonca'ya gönülden bağlıyım arkadaşlar. Ve Japonca ile ilgili şunu söylemek isterim. Gerek yazı biçimi, kendini ifade etme şekli, yazı sistemi olsun, gerekse konuşma şekli olsun, son derece anlamlı bulduğum bir dil ve kısa ifadelerle uzun anlamları, derin anlamları aktarabildiğimiz bir dil Japonca. Bu yüzden kendimi yakın hissettiğim bir dil. Öğrenirken, konuşurken, dinlerken çok keyif aldığım bir dil. Ve tabii ki de sunumumuzun adı üstünden ilerlemek isterim. Etmek isterim sizlere. Anime sözcüğü Latince'de şu anda ölü bir dil olan antik Latince'den geliyor. Anim, animus köklerinden türüyor. Canlandırmak, hayat vermek ve hayat anlamlarına geliyor. Hem bir isim hem de aynı zamanda bir fiil olan bir sözcük bu. 1700'lerde Fransızca'da dessin anime şeklinde, anime dizaynı, anime tasarımı şeklinde görüyoruz. Ve sonrasında 1800'lerde animation olarak İngilizce'de görüyoruz. Arkasından da animation şeklinde Japonca'ya geçtiğini görebiliyoruz bunun. Ve kısaltması olan anime kullanılıyor günümüzde. Bunun dışında animasyon, anime hem bir isim hem de bir fiildir ve şu anlama geliyor. Sabit olan görüntüye, hareketsiz görüntüye yaşam katarak, canlılık vererek bunu hareketli bir görüntüye çevirmek. Bu fiile tekabül ediyor animasyon.
Ve evet, bugün asıl konumuza gelelim. Bu da temsil arkadaşlar. Temsil bizim gündelik hayatımızda son derece önemli bir konu, son derece yer verdiğimiz bir konu. Ve ilk önce sözcüğün etimolojik kökeninden gitmek isterim. Arapçadan Türkçe'ye geçmiş bir sözcük ve tamşil sözcüğünden geliyor. Yansıtmak ve simgelemek anlamlarını taşıyor. Temsil önemlidir. Çünkü arkadaşlar dünyayı anlamlandırmak için bizim gündelik hayatta çok sık kullandığımız bir şeydir. Tanıdık olmayan şeyleri tanıdık yapma görevi, işlevi vardır temsil dediğimiz şeylerin. Ve burada şundan bahsetmek isterim. İnsan doğası gereği, ontolojik doğası gereği, varoluşu gereği bilmediği şeylerden çekinir, korkar. Mesela buna verilebilecek bir örnek, gündelik hayatta insanların karanlıktan korkmasıdır. İnsan pozitivist anlamda beş duyusuyla sezemediği, göremediği, koklayamadığı veyahut da işte duyamadığı şeylerden korkar ve karanlık da buna bir örnektir. Karanlıktan korkarız çünkü biz karanlıktan ne olduğunu bilmeyiz. Bu bize aşina bir kavram değildir. Bu yüzden de biz korkarız ve tehlike olabileceğini düşünürüz. Ve bu karanlığı, yani bilinmeyen dediğimiz nosyonu bilinir hale getirdiğimizde bu artık bizim için korkulacak bir şey olmaktan çıkabilir. Bu yüzden de karanlığa karşı fobi bu temsili örneklendirebileceğimiz bir başka şeydir gündelik hayattan. Temsilin dünyayı anlamlandırmak şeklinde temel bir görevi vardır. Ve evet, şundan bahsetmek isterim. Şimdi temsil dediğimiz şeyi biz dil aracılığıyla aktarıyoruz gündelik hayatta ve dil burada çok önemli bir aracı. Sosyal gerçekliğin anlamlandırılmasını sağlıyor. Ve şunu söyleyelim, sosyal gerçeklik, yani bizim anladığımız, etrafımızda insanlarla veya insan gruplarıyla interaksiyona girdiğimiz, bir iletişime girdiğimiz durumlarda bunlar inşa durumlarıdır arkadaşlar. Bunlar tepeden inme durumlar değildir. Bunlar zaten var olan şeyler değildir. Ve bizim dili kullanış biçimimiz, dili kullanış şeklimiz, sözcükleri seçme ve sözcükleri cümle içerisinde oturtma yerleri belirleme şeklimiz, bunlar tamamen bizim tercih ettiğimiz ve inşa olarak nitelendirdiğimiz bir süreç. Bu yüzden değerler gibi, kültürel normlar gibi, temsiller gibi şeyleri biz dil aracılığıyla aktarırız. Yani biz karşımızdakinin ne anlayacağını veya karşımızdakinden bizim ne anladığımızı dil ile inşa ederiz. Bu çok önemli bir süreçtir. Kusuruma bakmayın. Sosyal temsiller için de şunu söylemek isterim. Konuşma ve medya aracılığıyla genellikle topluma aktarılırlar. Ve burada şunu belirtmekte fayda var. Birey ve toplum birbiriyle karşılıklı alıp veren, sürekli bir ilişki içerisinde olan iki kavramdır ve retrospektif kavramlardır. Birey dediğimiz nosyon, birey dediğimiz özne toplumun yapı taşıdır ve toplum da aynı şekilde bireyi var eder. Tıpkı bireyin de toplumu var ettiği gibi. Yani tek başına düşünemiyoruz bu kavramları. Ve ünlü bir teorisyen var bu alanda, Sağduyu'dan bahsediyor ve sosyal temsillerin, bu arada teorisyenimizin adı Moscovici, Sosyal temsillerin sağduyunun çağdaş versiyonu olduğunu söylüyor. Şimdi bunu birazcık size açmak isterim arkadaşlar. Sosyal temsiller şu şekilde sağduyunun çağdaş versiyonlarıdır. Bizim kafamızda belli temsilleri, zaman içerisinde edindiğimiz belli temsiller, belli kalıplar, prototipler vardır. Ve bunlar zaman içerisinde kümülatif olarak artarlar ve bir yığın, bir dağ haline dönüşürler. Ve biz bunları deneyim şeklinde, bunları deneyim olarak algılarız ve bunların içerisinden bilgileri gerektiğinde çekerek alırız. Ve gündelik hayatta sağduyuma göre davrandım, sağduyu bana bunu söyledi gibi sözcükler, bu tarz kullanımlar tamamen aslında budur. Yani sağduyu dediğimiz şey bizim o biriktirdiğimiz deneyimlerimiz, kalıp modellerimiz ve bunların içerisinden aldığımız örneklerdir aslında. Ve burada psikoloji anabilim dalı içerisinde sosyal biliş başlığı altında size bir teori, bir kavramdan bahsetmek isterim. Bu da bilişsel cimriliktir. Zihinsel cimrilik kavramıdır veyahut da kognitif cimrilik olarak da görmüş olabilirsiniz. Burada şunu söyleyeceğim. İnsanlar bilgiyi işleme kapasitesi açısından sınırlılardır. Yani insan yeni karşılaştığı bir bilgiyi tam olarak kompleks, karmaşık bir bilgiyi işleyemez ve hepsini bütün özgün özellikleriyle alamaz. İşte tam olarak bu yüzden de insan zihni her fırsatta kısa yola başvurur ve kısa yolları tercih eder. Buna şöyle bir örnek vermek isterim. Diyelim ki ben siyahi bir vatandaşla karşılaştım ve öncesinde benim kafamdaki siyahi vatandaş imajı, bunun temsili, diyelim ki Michael Jordan üzerinden, basketbol oynayan Michael Jordan üzerinden ve kafamda o yeni karşılaştığım vatandaşla, yeni karşılaştığım sosyal interaksiyon ortamında bunu o kafamdaki kalıba göre, o kafamdaki temsile göre düşünürüm. Yani karşımdakinin basketbol oynayabileceğini, fit olabileceğini veyahut da uzun boylu olabileceğini düşünürüm. Eğer ki kafamdaki kalıp yargı, kafamdaki stereotip veyahut da temsil bu şekildeyse. İşte tam olarak da bilişsel cimrilik dediğimiz kavram, bu zihinsel süreç buna tekabül ediyor. Yani karşımdaki muz mu sever yoksa elmayı mı tercih eder ya da ne tarz kişisel zevkleri ve tercihleri vardır? Bu tarz öznel bilgileri işlemez ilk önce zihin. Çünkü böyle bir bilişsel cimrilik söz konusudur ve kompleks olan bilgiyi olabildiğince simplifiye eder, basit hale getirir ve bu şekilde alıp işler. Bunun önemi şudur arkadaşlar. İnsan yeni karşılaştığı bir şeyle, bilinmeyen bir şeyle, aşina olmadığı bir şeyle korku yaşar, çekinir, sakınır ve tam olarak da temsil ilk slaytta bahsettiğimiz üzere burada devreye girmektedir. Yani o tanımadığımız şeyi bize tanınır hale getirir zihnimizde. Bu bilişsel bir süreçtir. Ve burada kısaca Walter Lippmann'dan bahsetmek istiyorum. Walter Lippmann bir siyaset eleştirmeni ve teorisyen, aynı zamanda yazar.
Ve şunu söyler arkadaşlar, stereotipler düşünmeyi basitleştirmek için kullanılan modellerdir der ve sosyal olayları açıklamak işlevleri görürler. Tıpkı açıkladığımız gibi sosyal interaksiyonlarda, sosyal karşılaşmalarda kullanılan şeylerdir. Ve stereotipin bu arada tam olarak Türkçe karşılığı da kalıp yargıdır. Bunun dışında Lippmann şöyle söyler, insanlar dünyayı deneyimlemeden önce, dünyayı yaşamadan önce dünya insanlara anlatılır. Ve demin verdiğimiz örnekte olduğu gibi bu tarz temsiller, bu tarz kalıp yargılar oluşur ve bu bizim bilişsel cimrilikle de zihnimizin işte işlemesi sırasında, bu tarz kısa yollara başvurması sırasında anlamlandırma sürecimizdir. Bu bir inşa sürecidir. Evet, şimdi direkt asıl konumuza atlamak isterim buradan. Kültür ürünlerinde stereotiplerin ve anti-stereotiplerin kullanımından bahsedeceğim. Burada kültür ürünü olarak bahsettiğimiz şey tabii ki sinemadır, tiyatrodur, romanlardır, animelerdir, mangalardır ve burada tip karakterler vardır. Tip karakterler stereotipik özelliklere sahiplerdir ve illaki bir temsilde bulunurlar, bir temsili yansıtırlar. Ve bunların kullanılmasının nedeni, yani sektörde bu tarz tip karakterlerin kullanılmasının nedeni daha çok kolay bir şekilde tanınabilir olmalarıdır. Yani bu çok belirleyici bir şeydir. Çünkü insanlar tabii ki de kendine çabucak aşina hissedebileceği, çabucak aşina olabileceği, ısınabileceği ve "Aa evet ben bu karakteri biliyorum" diyebileceği karakterleri ekranda görmesi üreten kesim için, film üreticileri için, kültür ürünü üreticileri için çok tercih edilen bir yöntemdir. Burada bir fikir oluşturmak için böyle küçük kesitler koydum sizlere. Genellikle baktığımızda Hollywood sinemasında Amerikalı stereotipleri silah takıntısı olan, illaki bir aksiyonda silahın da getirilmesi, bolca silahın kullanılması gerektiğini düşünen stereotipler vardır. Böyle temsiller vardır Amerikalı vatandaşlar, Amerikalı bireyler üstünden. Aynı zamanda aşırı tüketime vurgu vardır. Bu anlamda bir takıntı olduğunun üzerinden bir temsil vardır. Bu aynı zamanda sadece şey değildir. Besin ve gıda ürünlerine olan bir vurgu değildir. Her türlü metaya, her türlü ürüne, yani kapitalist bir tüketim şekline, aşırı tüketime bir vurgu vardır temsiller üzerinden Amerikan bireylerin. Ve Alman stereotipleri mevcuttur. Bunlar arasında Nazizm afiliyasyonu gibi temsiller, negatif kalıp yargılar vardır. İngiliz stereotiplerine baktığımızda çay takıntısı, sütle çay içmek veyahut da saat 5 çayı gibi ya da deforme bir diş veya çene yapısı gibi negatif stereotipler mevcuttur. Ve bu coğrafyaya yaklaştığımızda ise, bizim Türkiye coğrafyasına yaklaştığımızda Müslüman, Arap veyahut da oryantalist stereotipler de mevcuttur. Ve bunlar arasında terörizm gibi, göbek dansı gibi kavramlarla popüler kültür ürünlerinde bu tarz negatif stereotiplerin yaygın olduğunu ne yazık ki görmekteyiz arkadaşlar. Ve bunlardan da bahsettiğimize göre ben asıl konumuza geçmeyi arzu ederim. O da anime sektörüdür tabii ki. Japon anime sektöründe temsiller.
Şimdi şunu söylemekte fayda var arkadaşlar. İlk önce şunu belirteyim. Japonya dediğimiz toplum bir ada ülkesinde yaşamaktadır. Japonya bir ada ülkesidir ve neredeyse %98'i The Guardian gazetesinin verilerine göre Japonlardan oluşmaktadır Japonya'nın. Şimdi durum böyle olunca burada vurguladığımız şey aslında ırksal çeşitliliğin az olmasıdır. Yani farklı ırklardan insanların, farklı özellikle etnisitelerden insanların, farklı arka planlardan insanların çok fazla bulunmadığını, bu yelpazenin ne yazık ki geniş olmadığını görüyoruz Japonya'da %98'lik bir oranda. Yani Japonya'da yaşayanların çoğu Japondur arkadaşlar. Ve bu bir açıklama, bu bir bahane değildir tabii ki. Bu sadece bir durumu açıklamak için, daha doğrusu neden böyle olabileceğini bir arka plan bilgisidir. Bunu da vermek istedim sizlere. Şimdi ilk örneğimi şöyle vermek istiyorum. Cowboy Bebop isminde bir anime vardır. İzleyen değerli arkadaşlar belki izlemişsinizdir, belki adını duymuşsunuzdur. Bu animede gördüğümüz Abdülhakim isimli bir karakter, şurada ilk resimde göreceğiniz üzere vatandaşlık numarası yazmaktadır ID şeklinde. Yanında ise ırkı yazmaktadır. Bu ırkının yanında ise Negroid yazıyor. Negroid gerçekten de bizim antropolojide kullandığımız bir kavram. Irkı, siyahi ırkı anlatmak için kullanılan bir kavram. Ama Amerikan kültürüne baktığımızda günümüzde nigger ve negro gibi kelimelerin ırkçı söylemler olduğunu görmekteyiz. Ve hani bunun şöyle bir açıklaması vardır. Neden bu şekilde kullanılmış dersek, büyük ihtimalle animenin çıktığı tarihte bu tarz bir jargon içerisinde kabul edilmiyordu. Ama günümüzde baktığımızda ise pek yersiz bir kullanım olabileceğini görüyoruz. Bir stereotipik, kalıp yargısal bir kullanım olduğunu görüyoruz açıkçası. Ve ilk önce birkaç kategoriye ayırdım. Bunu bu şekilde ayrı ayrı anlatmak istiyorum. Irksal stereotiplerden bahsedeceğim, ırksal temsillerden bahsedeceğim. Erken dönem animelerine baktığımız zaman da siyahi karakterlerin maymun şeklinde, maymuna yakın bir şekilde resmedildiğini, çizildiğini görmemiz ne yazık ki burada mümkün. Onun dışında bir primat gibi elinde muzla çizilmiş bir karakter veya pek çok arkadaşın ismini duymuş veyahut da izlemiş olabileceği Dragon Ball Z isimli bir anime vardır. Bu Dragon Ball Z isimli animede de siyahi bir karakter olan ekranda gördüğümüz bu ortadaki resimdeki karakter neredeyse Vanta siyahına yakın bir şekilde zifiri bir karanlıkta, zifiri bir renkte gösterilmiştir. Bu Amerikalı izleyiciler, Afro-Amerikan izleyiciler tarafından çok tepki çekmiştir. Çok fazla tartışma olmuştur bunun hakkında hatta. Bunun dışında birkaç tane daha örnek vermek mümkün, özellikle fiziksel karakteristikler üzerinden.
Bu da şudur, Amerikan gangster kültüründe hip hop'la bir ilişki görülmektedir. Hip hop kültürüyle, hip hop müziğiyle ilgili bir bağ kurulmaya çalışılmaktadır. Bu stereotipik bir şeydir tabii ki de. Ve burada bizim aksesuar olarak gördüğümüz güneş gözlüğüdür. Siyahi karakterlerin belli aksesuarlarla, belli kolyelerle veyahut da güneş gözlüğüyle tanıtılması da tabii ki de Amerika'nın sınırlarının dışına çıkmış ve anime sektöründe de ne yazık ki gördüğümüz bir şeydir. Bu tabii ki benim fikrimdir. Ne yazık ki dediğim ön cümlelere lütfen anlam çıkarmayın. Ama stereotipik anlatımlar, temsil, bu tarz negatif temsiller tabii ki de ilk başta söylediğimiz üzere dil üzerinden bir inşa süreci olduğu ve bizim gerçekliğimizi belirlediği için çok önemli, dikkat edilmesi gereken hususlardır. Bunun dışında karakterlerin çizimlerine baktığımız zaman da şeytanileştirme ve yüz yapısını deforme bir şekilde, formunu bozulmuş bir şekilde aktarmak çizimlerde gördüğümüz bir şeydir. Bunun dışında siyahi karakterlerin maskülenitesinin kaslılık üzerinden veyahut da aşırı kaslı, aşırı fit bir yapıda gösterilmesi de bizim çok sık karşılaştığımız bir şeydir. Ana akım animeler arasında, ana akım animeler içinde. Ve coğrafi stereotipler de görmek mümkündür. Bunun içerisinde genellikle Orta Doğu coğrafyasında İrani ve Persi kültürleri öğelerini, folklorik öğelerini görmek mümkündür. Bunlar arasında kültürel, folklorik yelekler veyahut da salaş kıyafetler, salaş pantolonlar, kafaya takılan, başın örtüldüğü veya şapka olarak kullanıldığı belli şapkalar veya altın ya da gümüş takılar çok sık görülen özelliklerdir. Çok sık temsilde kullanılan nosyonlardır. Bunları da belirtmekte fayda var. Bunun dışında tabii ki ten rengi ve sakal aynı zamanda Orta Doğu coğrafyasından olan karakterlerin temsilinde sıkça kullanılan etmenlerdir. Ve nasyonel stereotiplerden bahsetmek istiyorum. Nasyonelden kastımız tabii ki bir ulusa yönelik, burada ulusa atıf var ve bizim Japonca'da çok sık gördüğümüz animelerde çok sık karşılaştığımız bir kavram vardır. Bu Gaikokujin'dir. Gaikokujin yabancı demektir. Yabancıdan burada kastımız animelerde çok sık gördüğümüz şekilde batılı karakterlerdir. Yani Western karakterlerdir ve bu batılı karakterlerin genelde biz emperyal ülkelerden seçildiğini görürüz. Yani bunlar Amerika'dır, İngiltere'dir veyahut da Almanya'dır. Ama bu batılı karakterlerin çiziminde bazen temsil değil de direkt birebir bir şekilde sol alttaki resimde göreceğiniz üzere Brad Pitt isimli aktörün resmedildiğini, temsil edildiğini görüyoruz bir batılı karakter imajı olarak. Bunun dışında Amerikalıların veyahut da dediğimiz gibi özellikle batılıların Açık ten renkleriyle, açık saçla, genelde sarı saçla, hatta Alman karakterlere baktığımızda buradaki örnekte olduğu gibi son derece soluk bir ten rengiyle resmedildiğini, temsil edildiğini görüyoruz. Ve dediğimiz gibi açık saç rengi, açık ten rengi ve açık göz rengi burada var. Bunlar hepsi temsildir arkadaşlar. Ve asıl son olarak bahsetmek istediğim cinsiyet stereotipleri ve temsil var. Cinsiyet çalışmaları benim ilgilendiğim de bir konu aynı zamanda animeden ve Japoncadan ayrı olmak üzere. Ama tabii ki bunu anime üzerinden incelemek de son derece ilginç bir çalışma oluyor. Burada iki temel başlık bahsetmek istiyorum sizlere. Bunlar shonen ve shoujo başlıkları. Bunlar arkadaşlar kategorilerdir ve genellikle mangalarda ve animelerde gördüğümüz kategorilerdir. Shonen dediğimiz kategori genç erkeklere hitap eden bir kategoridir ve shoujo dediğimiz kategori ise genç kadınlara hitap eden bir kategoridir. Shonen'de biz masküleniteyi görmekteyiz ve bunu otokorashi şeklindeki sıfatla açıklıyoruz. Otokorashi bir sıfattır ve maskülen demektir, erkeksi demektir. Ve burada genellikle ana akım animeler arasında bir maçizmo kültür olduğunu görüyoruz, bir maçoluk kültürü olduğunu görüyoruz. Burada birkaç örnek vermek istiyorum. Bunu bize gösteren şeylerden bazıları şunlardır. Sınırlı duygusal kapasitedir arkadaşlar. Erkek karakterlere shonen animelerde ve shonen mangalarda erkek karakterlere baktığımızda bu erkek karakterler sempati gibi, aşk gibi duyguları ifade etmekte ne yazık ki başarısızlardır. Ve bunun zıttı olarak söyleyebileceğimiz kin gibi, öfret diyorum, nefret gibi, öfke gibi duyguları ise son derece açık bir şekilde eksprese ederler, son derece açık bir şekilde gösterirler. Ama konu aşk gibi konulara, duygulara geldiği zaman bunu ne yazık ki ifade etmede başarısızlardır. Bir başka özellik fiziksel yeterliliktir. Fiziksel yeterlilikte genellikle temsil anlamında anime karakterlerinin, baş karakterlerin bir özel güç sahip olması, kaslı bir bedene sahip olması veya yakışıklı, güzel, alımlı bir bedene sahip olması beklenir. Bu bizim çok sık karşılaştığımız bir şeydir animelerde, en azından ana akım içerisinde. Ve bu dediğim gibi sadece fiziksellikle kalmamakla birlikte hani sınıfta diyelim ki bir sınıf ortamı var animede. Sınıfın en yakışıklısı, sınıfın en güçlüsü, sınıfın zihinsel yeterlilikten bahsedecek olursak en zekisi olması beklenir. Ve bu şekilde bir temsille karşılaşmak da çok popülerdir, çok yaygındır animelerde. Ve bunun dışında zihinsel yeterlilik demişken Japonca'da sarariman şeklinde, sararimen şeklinde ifade ettiğimiz bir kavram var veyahut da tensai sararimen. Bu dahi iş adamı profilidir. Bu tam bir tip karakterdir. Deminki slaytta bahsettiğimiz gibi.
Ve bu tip karakterinde bize söylediği şey son derece akademik kariyer açısından başarılı bir imaj çizdiğidir. Bu da aynı zamanda temsiller üzerinden beklentiyi bize göstermektedir. Burada şunu belirtmek isterim ki bizim shonen animelerde gördüğümüz genellikle işlenen temalar, konular arasında aksiyon vardır, çatışma vardır ve genellikle süper kahramanların çok olduğu ve fantastik bir kurgunun olduğu bir türdür shonen türü. Ve shoujo türüne baktığımızda bunun birazcık daha dışında kaldığını görüyoruz. Bu türde de genellikle slice of life dediğimiz hayattan kesitleri anlatan, lise ortamındaki ilişkileri, arkadaşlık ve dostluk ilişkilerini, romantik ilişkileri anlatan veyahut da aşkı işleyen temaları görüyoruz shoujo kategorisinde. Ve onnarashi sıfatından bahsetmekte burada fayda var. Onnarashi de feminen demektir arkadaşlar. Kadınsı demektir, kadına yönelik demektir. Ve burada da belli özellikleri görüyoruz ana akım animelerde. Bunların arasında başta domestik olma özelliği var. Domestik kelimesi aslına bakarsanız insan için pek kullanılan bir terim değildir. Daha çok hayvanlar için kullanılan bir terimdir. Ev içi alanda eyleyen, ev içi alanda faaliyet gösteren anlamına gelir ve bunu ana akım animelerde, shoujo animelerinde sık görebiliyoruz ne yazık ki. Yani kadının ev içi alanda faaliyet göstermesi, ev işlerini yapıyor olması veyahut da destekleyen bir karakter olarak, bir yan karakter olarak bulunması çok sık karşılaştığımız şeyler. Aynı zamanda itaatkar karakterler olduğunu görüyoruz bu karakterlerin. Tabii ki bir sürü bunun dışında örnek vardır ama dediğimiz gibi ana akım temsilde bu çok sık karşılaştığımız bir şey. Yani burada bir biat kültüründen bahsediyoruz. Burada ana karakteri, erkek ana karakteri destekleyen bir yan supportive karakter olarak kadın karakterini çok sık görüyoruz. Bunun dışında sakar ve masum karakterler şeklinde anlatılıyor genelde kadınlar temsil ediliyor bu şekilde. Ve masumiyet olmazsa olmaz bir şey. Çabuk kızaran, en küçük bir şekilde alışılmışın dışında diyalog geliştiğinde ne olduğunu anlamayıp ortamdan çekilen karakterleri de çok sık görüyoruz. Bu da dediğimiz gibi temsilin önemli kısımlarından bir tanesi ve şefkat de burada çok belirleyici oluyor. Bir başka şey de son olarak da Japonca'da varukuchi dediğimiz bir kavram var. Bu ağzı bozuk olmaya işaret ediyor. Varukuchi dediğimiz şey ağzı bozukluk, ağzı bozuk olmak. Ve kadınların kesinlikle bu anlamda ağzı bozuk bir karakter şeklinde görmüyoruz. Yani tabii ki bunun dışında örnekler dediğimiz gibi vardır ama genelde erkeklerin ağzı bozukluk konusunda animelerde, mangalarda çok daha fazla yetkin olduğunu, çok daha fazla etkin olduğunu görüyoruz. Burada da şunu kastediyorum. Erkek karakterler hakaretvari, saygı kalıplarının dışında hatta bazen küfre varabilecek şekilde konuşurken özellikle öfke ve nefret anlarında kadın karakterlerden neredeyse hiçbir zaman bu tarz şeyler görmüyoruz. Bunu bir eğitimliliğin, bunu bir edebin özelliği olarak sunuyorlar. Genelde animede bunu bu şekilde görüyoruz. Bu da dikkat çeken farklardan bir tanesidir. Shonen maskülenitesiyle shoujo feminenliği arasındaki temsil üzerinden. Ve son olarak burada size bir başka kavramdan bahsetmek istiyorum. Bu da animelerde ve mangalarda yine keza mangalarda da özellikle hatta mangalarda sık gördüğümüz bir şeydir. Sorumluluk sahibi olmak gerekir ve bir şekilde grup ilişkilerinde veya birebir ilişkilerde sorumluluk alınması gerekir. Bu sorumluluğu alan tarafsa erkek tarafıdır. Ve kadınlar arasında da erkekten sorumluluk alması beklenirken erkekler arasında da erkekten sorumluluk alması beklenir. Ve bu bir saygı normu, bu bir saygı kalıbı şeklinde animelerde bizim karşımıza çok sık çıkmaktadır. Sanırım ses açık değil. Ben bir saniye paylaşımı durdurup sesi açıp size bir klip izletmek istiyorum. Evet, bu klibe kulak verirseniz çok sevinirim arkadaşlar.
責任責任
責任責任責任
責任
責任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 取ってくださいね。
責任
こいつには責任持って育てさせますんで。ほら、お前も頭を下げろ。
ええ、男らしく責任を取れ、責任を。責任ってどんな。
責任取ってよね。
任せろ。
ちゃんと責任取ってくださいよ。
その責任は取ってもらう。
責任取ってよね、はるか。責任取ってくださいね。責任取ってくださいね。
責任取ってくれるね。
責任取るわ。責任取ってよね。
Evet, klibim bu kadardı arkadaşlar. Burada sizlere vurgulamak, sizlere göstermek istediğim şey aslında Sekinin o totte kalıbıydı. Sekinin dediğimiz şey, sizin de klipte duymuş olacağınız üzere sorumluluk demek. Ve aynı zamanda burada totte fiili, çekimlenmiş totte fiili üstlenmek, almak demek. Yani sekinin o totte dediğimizde burada sorumluluk al demiş oluyoruz karşı tarafa. Ve klipte de belki duymuşsunuzdur. Otokorashku sekinin o totte şeklinde bir kullanım var. Yani erkek ol ya da adam ol ve sorumluluk al.
Bu gördüğümüz kalıp bizim klipte de gördüğünüz üzere pek çok animede karşımıza çıkan bir şey. Yani bir olayla ilgili, yaşanmış veya yaşanacak bir şeyle ilgili sorumluluk alınması bekleniyor. Ve bu sorumluluğu alacak tarafın kadınlar arasında da erkekler arasında da erkek tarafı olması bekleniyor. Bu da aynı zamanda cinsiyet açısından baktığımızda animelerde temsilin ne şekilde olduğunu bize bir fikir veriyor. Bu konuda bizi aydınlatıyor.
責任。
Ve benim kısmım bu kadar arkadaşlar. Umarım temsil konusunda, animelerde temsil konusunda ve bu temsil nasıl işliyor ya da dille temsilin ne alakası var? Animelerde bunlar nasıl gerçekleşiyor? Bir şeyler aktarmayı başarabilmişimdir. Umuyorum sizler için sıkıcı olmamıştır. Teşekkür ederim.